Hmm. Vay, bu da çok farklı bir çay bardağı takımıymış. Yani ilgi alanınıza girer mi bilmiyorum ama benim pek ilgi alanıma girmedi açıkçası. <laughs> Kapatıyorum o yüzden. Çok ince. Bakın başka renkleri de var. Renkleri çok tatlı. Bir de orada yeşili varmış. Krem değil de şey pudra rengi var. Ne olarak geçiyor acaba?
Neymiş?
Ne olarak geçiyor? Meyvelik falan mı?
O tarzda bir şey işte.
O tarzda bir şey, meyve falan koymaya.
Evet.
Çok şey ince. Geçiremedim yere. <laughs> Bir tane almak ist alayım bakayım dedim. Ay bak şey yapamadım.
Yedi oldu.
Tamam. Şunlar plastik bardaklar, tabaklar falan fistan. Bizim de bir ızgaraya ihtiyacımız var öyle.
Evet, çok tatlıymış ya.
Hı. Yeni bir tane alalım biz. Buradan değil, şeyden alırız. Hem çok incecik bunlar.
İşte bu da küçükmüş. Yok bu gider ya, hemen ölür bunlar.
İnce işte, evet, pek kaliteli değil. Yeni güzel bir ızgara alalım bir tane biz. Zaten ızgaramız vardı, mangalımız <laughs> vardı. Bir sürü şiş almıştım. Sonra biz apartmana taşınınca hepsini anneme bıraktım. Da şimdi artık yenisini yeniden alayım. Müstakil evde olunca, yerde müsait olunca bol bol çocuklara mangal yapıyoruz. yapıyoruz. Tam şey kullanışlıymış. Güzelmiş bak bu. Şurada da şeyleri var. Hmm. Sabunluk. Buraya da bulaşık süngerini koyacaksın. Vallahi güzelmiş. Yani böyle bir şey aldım. Benim şeye olmadı. Yer kapladı. Biraz büyükçeydi. Anneme verdim. Şöyle bir sabunluk. Hem şeyi de vardı. Ee, böyle sünger koyma yeri de vardı. Güzeldi. Anneme verdim onu. Şurada bir şeyler var. Konserve kavanozları var. Hmm, Mehtap'ın tepsisi varmış.
Ali nereye gitti? Yine bu tarafa bir yerlere gitti herhalde. Bu arada ben Sleepy'nin mendilini almam lazım. Ee, ne kadarmış? doksan dört lira diyor. Ali biz şunu mu alıyorduk canım? Market şeyde ne kadardı Ali bu? BİM'de daha mı uygundu ne? Geçen değil mi? Neyse BİM'den alırız. Almayayım şimdi.
Bizde daha uygundu.
Acele etmeyeyim.
yetmiş beş lira mı neydi?
Hmm.
Ben yoğurt alacak mıyım? Buradan şey yapayım. Dışarıdan yoğurt alırım ya da şey yapayım.
Tamam. Ay, deniz şortları varmış. Aa bak burada yemek takımları varmış. Bir bakayım bakalım. Ay, hmm, köşeli tak şeylerden. Bana birçok takipçim yazmış. Köşeli alma Göknur. Bulaşık makinesinde e, kullanışlı olmuyor ve köşelerinden kırılıyor demiş. Bu tam köşe değil. O hafif oval köşeymiş. Ay. yirmi dört parça. Bakın Gürel porselen yirmi dört parça bin yedi yüz doksan dokuz, bin sekiz yüz diyelim. altı kişilik. bin sekiz yüz lira.
O şortlar çok güzel ama çok pahalı ya.
Hmm. Şu da güzelmiş bakın. Ya benim bizim şeye tam uygun. Çok da güzel. Kahverengiymiş ama kahverengi çiçekli miçekli. Bu da iki yüz altmış dokuz liraymış. Banyo paspası. Allah'ım. Benim sevdiğim renklerden biri. Şurada da şortlar var. Neyse biz aldık ya. Şort işini hallettik. Ali'ye de, Ali'nin ve Alper'in şorta ihtiyacı vardı. İkisine de aldık. Hem günlük hem dışarıda e, giymelik. İkisine de aldık. Aytuğ'un var zaten. Yakup'un da var. Ay, çok güzel. Bizimki nereye gitti? Bakın burada da yine ah çıkarmışlar. Var. Ne kadar değişik insanlar var. Bakın buradan sırf bardağın şekline iyi bakabilmek için şurayı yırtmışlar. Görüyor musunuz? Yani bunun bile kul hakkına girdiğini düşünemeyen insanlar var. Yani güzel ama bardak şekilli. Geri koyayım içine valla, ben, ben yırtmadım. Ben geldiğimde yırtıldı. <laughs> Şunlar da güzel. Şu kulplular çok iyi oluyor günlük kullanıma. Paşabahçe'ninmiş. Fiyatı ne kadar? Dur bakayım.
Paşabahçe'nin bardak kuplu çay bardağı yüz yirmi dokuz lira diyor ama ha şu şunlar yüz yirmi dokuz lira. E ben nerede Paşabahçe yazısı gördüm? Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Şunlar neymiş canım? Ha, organizer. Hmm. Aslında kullanışlı oluyor bu tür şeyler. Hemen böyle eline bir şeylere atıvermeye falan.
Nereye koydun?
Ama şey bir, siyah bir de siyah sevmiyorum ben. Siyah tozu çok belli eder. Orada ne var? Migros'tan alacağımız bir şey kaldı mı? Ne aldın? Yoğurt aldın. Hadi gidelim.
Son kararı.
Son kararım mı? Bir düşüneyim. Biraz daha gezersem sana biraz daha alışveriş yaptırırım. Mesela şu bisikletler çok hoşuma gidiyor. Hele de şu çiçekli ne kadar güzel. Mor. Tam kızıma göre. Ay. Babası. Çok güzel ya. Hiç bakmıyor Ali Bey. Bisikletler diyorum. Bak şu morlu. En öndeki şu mor var ya, mor.
Evet, Milaya mı?
Çok güzel. Aylin'e.
He, Aylin mi?
<laughs> Herhalde.
Allah'ını seversen ya.
O Aylin'e göre küçük de işte. Şu mu olur?
Ya bunlar hep aynı.
Bir şey söyleyeyim mi Ali? Aylin'e ha, yollar da yapıldı ya, sürpriz yapalım. Hiç haberi olmadan.
Ne yapacağız?
Bisiklet.
Bisiklet olan için.
Burada Migros'ta pahalı da başka yerlere alacağı yani. Şimdi öyle bakıştırıyorum.
Ya şu Aylin'le bu şunu, şunu nasıl Aylin'e görürsen?
Alacağımız ya zaman
Aylin ya benim burama göre Aylin ha.
canım benim sadece onun şeyi, e, rengi hoşuma gitti, deseni hoşuma gittiği için üzerindeki desenler Aylin'e göre şu olur, evet.
Daha işte kız bisiklet'i bunlar.
<laughs> Ama Yakup da diyor, ben diyor ne diyor biliyor musun? O bisiklet diyor artık ben ona olmuyorum diyor. O bana büyük şey küçük geliyor diyor. O bindiği bisiklet var ya. Neden Aylin'e böyle bir ne kadarmış? dört bin beş bin dokuz yüz diyor. Bir de ne indirimli money kart mı acaba indirimi? Ne? dört bin dokuz yüz doksan.
dört bin beş yüz lira işte ya.
Ha, beş binde işte. iki üç taksite böldürsen alırsın yani böyle bir şey.
Taksit var mı? Orada yok herhalde.
Ha? Aylin'e sürpriz yapalım bir gün biz ona. Hazır yollarımız da yapıldı ya. Çocuk bisiklet sürmeyi öğrensin. Bir güzel. Şu Yakup'a göre işte. O da.
Bir daha.
Bu pembe. Yakup'a şu güzel olur. O da Aylin'e göre iyi olur. Alper'in var zaten. Aytuğ'un da var da Aytuğ da onu sevmiyor pek.
Ben Aytu normal şöyle bir şey istiyor.
Aytuğ'un şey. Nasıl? Şunlar gibi mi? Ha.
He, kendi boyuna uygunlar var ya böyle.
E onlar da bak beş bin iki yüz kırk dokuz liraymış. Çok da pahalı değilmiş. Biz Alper'inkini üç bine aldık geçen sene. Ha, şu Alper'e göre işte. Şu Aytuğ'a göre pardon. Bak bu Aytuğ'a göre iyi olur. As- Aslında o şeyi de biz
Tabii yok ya.
Şuradan geçelim. Zaten kasaya gidiyoruz. Neyler? Ha? Hmm. Ay.
Ha, fazla geniş değil şey.
Buzluk.
Bunlar, bunlar güzel de.
Ama şunlar çok kibar. Değil mi?
Süper. Ama fazla bir şey almadım bunlar işte.
Ha. Ya pikniğe giderken etini koyarsın. Ondan sonra e, soğuk içeceğini koyarsın. Kolanı falan işte. Ayran yaparsın. Ayranını koyarsın. Ne kadar bunların fiyatı? altı yüz lira. Çok da pahalı da değil yani. yirmi litre alıyormuş. Neyse. Ya zaten var ya <laughs> yani onların acelesi yok daha. Biz esas şeyi alalım da hayırlısıyla. Çizgili çizgili şeyler gelmiş. Saksılar gelmiş.
İlgi alanımı çekmiyor.
Senin ilgi alanını çekmiyor. Benim çok çekiyor. Böyle beni çekiyor çekiyor içine çekiyor. Şu nasıl bir şeymiş neymiş diyeceğim. Valiz mi desem çanta mı desem e, kapalıyken anlayamadım.
Al.
Neyi, ne diye geçiyor bu? Hatta.
Böyle bir şey işte. Piknik sepeti gibi bir şey işte.
Hmm, onun gibi evet evet. Neyse.
Piknik sepeti gibi bir şey.
Hı hı. Haşema yok buralar burada.
Seninki güzel. Şuna bir tane alsan. Bak gibi bir şey çık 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 bir elle zıttın.
Hı
Senin işte balık kovalayacak.
hı. Bak buradaki şeyler.
Ne kadarmış havuz?
bin lira diyor. yüz seksen üç şuna.
Best Buy kaçmış? Kaçlıkmış ama? yüz seksen üçlükmüş. Bizimki yüz altmış sekizlikti. yüz seksen üçlükmüş bu.
Ay.
bir elli yediymiş.
Şu, şurada tam Yakup'a göreymiş. Görüyor musun? Tam Yakup'a göre. Aslında çocuklara bir de şeyler artık olmuyor. Ee, Decathlon'dan almıştık değil mi biz onları? Gözlükler.
Ha.
Onlar olmuyor. Yenilerini almamız lazım.
İstemiyorum sen gözü takmak istiyorum.
Ha bak şey. Vantilatör.
Ne için?
E, dama falan bir yere, aman dam diyorum. Duvara asmalık mı? Nasıl bir şey o? Mutfak için istiyorum ya.
Çok güzelmiş şu masalar Ali. Ay nasıl çok. Valla çok. Aman devril.
Burada ellemesen
Yok yok. Ee, şey, kaygan çok güzel yüzü.
ya masa toplandı. İyi şeyleri.
Ha.
Işıkları.
Şu pembiş pembiş sandalyeler çok hoşuma gidiyor. Nilay'ın böyle yürümeye şey böyle güzel artık yani yürümeye oturmaya başlasın. Bu pembiş sandalyelerden alacağım kızıma.
Tezgah üstüne koymak için tezgah üstüne bir yere koyuyorsun.
Ha.
Gidiyor.
İstediğin yere koy götürebilirsin o zaman.
İstediğin yere koyabilirsin yani. bin beş yüz lira mesela.
Aa, ama çok pahalı.
Ayaklılar bu şeyler bir.
Bence ayak ayaklılar ne kadar? Ayaklılar da.
Şeyde bin liraydı. Bir tane kalıp çıkıyor ya. Bin liraya bir şeyde bir tane.
Ha bak şu var Ali. Bu da onun gibi bir şey galiba. Ha işte şu da var. Masaüstü.
Hı hı.
Oo, bunlar da pahalıymış. iki bin lira.
Bırak herhalde.
Bence şu, bunlar bin lira mıydı? Öyle bir şey alacaksın. Onun da üstünü çıkarıp duvara monte edeceksin. <laughs> Öyle bir şey alacaksın herhalde. Hadi gidelim artık.
Gidelim mi artık?
Evet bence de.
Emin misin?
<laughs> Eminim. Neden böyle bu Migros'taki tişörtler çok büyük bilmiyorum. Hep benim ilgimi çekmiştir. Hep kocaman kocaman büyük tişörtler var Migros'ta.
Benim hiç morum çizmiyor bak. Ama neyse o pembe. Ay mora çok benziyor ama mor boyuyor. Ve bu mor ama tam boyamıyor. O da boyamıyor bak. Kendi bu bak bastırınca bak bakıyor. Boyamıyor gene de. Anneciğim benim şu ve anneciğim benim bunlar boyamıyor vallahi. Bunlar boyamıyor. Bu kapı arkadaşımdan aldım. Arkadaşım hediye etti kapı. Hediye etti. Ben de evet dedim, alabilirim dedim. Annem izin verirse rastgele aldım. Rastgele aldım. Tam gidiyorduk. Bekliyordum. Onun kalemliğini aldım. Dırt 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 yaptım. Bana morunu ver. Morun bana. Hayır yapma yeter. Ama ben şuraya boyayacağım. Tamam. Şuna, şuranı da ama. Bak şuranı Tamamını sonra şu şu morun geçmesin. Şurayı geçmesin. Burayı. Evet, geçmesin. Sarıya gelmesin. Sarıya gelmeyecek. Sarının üstü. O yüzden bir yere çıkarsan rastgele eğlendin demek. Bu bazı bazı kalemlerim boyamıyor. Kanıyor mu bu? Bakayım. Evet. Cidden mi? Evet. Peçete getirsene bana. Anneciğim, ablamın şurası kanıyor. Çizildi ve kanıyor. Peçete, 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 peçete. Arkanda.
Annemin parasına bakın.
Ben yavaş elleyim. Hayır. Bak. Hayır. Elle. Kanıyor. Kanıyor, kanıyor işte. Çizilmiş. Kan akmıyor yani. Orada çizik, içinde kan. İçinde kan anladın mı?
Yani
Kanat kan ve akmıyor. Akmıyor. O zaman neden? Çizik ama kanıyor. İçinde kan. Kızarmış desene ya. Sapsağlam.
alacak.
Bakabilir miyim?
Ya kızarmış.
Kanamış ama akmamış.
Moru kapat. Şöyle şuraya.
Bak benim yeşil makasım var.
Şuraya.
Sürpriz olarak öğretmenim bana.
Şöyle.
Tamam. Bak, senin pemben var mı? Benim pembem çok az boyuyor.
Şurayı benimki hiç boyamıyor.
Bu zaman yüz rengi boyuyor mu? Hayır. Var ya, yüz rengiyle şurayı boyayacağım. Yok, kahverengi var, kahverengi.
Oy.
Kahverengiyle burayı boya. Boya. Buranın tamamını boya. Şu pembenin üstünden gidecek. Pembe yapacak. Pembe şey yapacaksın.
Bitti.
Anneciğim sen bunu çok sevineceksin. Çok güzel bir şey yapıyorum sana. Ya. Bitti. Şimdi anneme gösterelim. Arkası ıslak.
Neymiş annem o?
Sence bu ne?
O akrebe benziyor. Ben akrebe benzettim çünkü akrebin kuyruğu böyle şey olur ya.
Ya evet. Yeşil.
Hani onun gibi.
Ne?
Bilmem.
Burada yapıştırıcı vardı ya.
Dalı var böyle.
Ağaç.
Ağaç mı?
Ortasında mor bir şey var.
Mor bir şey var.
Mor ağaç.
Altında da yeşil bir şey var.
Mor ağaç.
Hayır, ne?
Yapıştırıcı vardı burada.
Ne?
Sen anne.
Almamış.
Havuç.
Hayır. Böyle yuvarlak.
Bence havuz.
Hayır.
Havuç mu?
Yuvarlak olur ya, içinde toprak olur. Böyle koyursun.
Tarla. Sattım.
Hayır.
Attım şöyle.
Tarla.
Hayır. Yuvarlak böyle içine toprak koyuyorsun ya.
Sağlam şöyle.
Bilmem.
Ekersin. Dalı.
Bahçe. Maydanoz.
Hayır.
<laughs>
Bak buradan görebiliyorsun.
Ne ne?
Bak buradan gel.
Sence ne? Burası. Burası ağaç gibi.
He.
Hı.
Burası da dalın mor yeri kızarmış biraz.
Hı. Hı.
Burası da dal. Ne?
Ağaç? Değil.
Yok ağaç değil. Böyle içine bak böyle yuvarlak.
<laughs> Şunu tutsana.
Karpuz.
Hayır.
<laughs>
Şöyle bak.
Abi karpuz yemişken
Bilemedik.
Şöyle.
Nerede?
Biraz daha, biraz daha ipucu ver.
Altından toprak.
Biraz daha ipucu ver bize.
Yok aynı öyle bir şey.
Şöyle kova.
var.
Ağaçta karpuz yetişir mi anneciğim?
Ha? Ha?
Şöyle çiçek kabı.
Ağaçta karpuz mu yetişir?
Şöyle çiçek kabı var ya.
Gördüm vallahi.
Ya yok ya.
Çiçek kabı. Çiçek kabı.
Ne aşkım?
Anneciğim. Anneciğim.
Annem.
Çiçek kabının içine toprağı koyuyorsun ya.
Karpuz değildir o.
Hı.
Hı.
Onun devamını bilmek.
Baba, baba, baba. Sen işten gelirken babaannemin
Bilemedim oğlum ya.
Dalı
Biber mi?
telefonundan mı geliyor?
koyuyorsun ya.
Biber.
Ya ne ne bulamadık.
Ee.
Pas pas.
Söyle sen.
Kurtarın beni diyor bu da.
Bak.
Kurtarın beni diyor.
Burası dal, burası dal, burası morluk, burası
Ay. Mor ne işte ama mor ne?
morluk yani tabak.
E ne oluyor o zaman o?
Tabak yetiştiriyoruz.
Dalla var.
Bunu bileceksin.
<laughs> Bunu bileceksin.
Kim olduğunu bileceksin valla.
Ömür.
O yatışa bak, yatışa.
Anneme diyorum, sana demiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun kız? Kumandayı da aldı eline.
Ama değiştirir şimdi her şeyi.
Babamla Nilay'dan küser.
Aa, alnımda krem yok. Yuppi.
Gündüz silmiş miydin?
Yo.
Kurumuş olur mu?
Yok, çok şükür Allah baya baya geçti. Çok az bir şey kaldı.
Annemin saçı, ak annemin saçı kahverengi olsun.
Nilay.
Ama bunu bileceksin.
Bu ne? Bu, burada ne işi var kızım?
Kuzum. <laughs>
Nilay'ın da, aa
Bunun burada ne işi var
Kuzum
annemin
kızım?
benim.
karnında bebek olmuş olacak. Ben eski olmuş gibi.
Abi bak abi.
Annemin karnında bebek var.
Abi bak. Abi bak abi. Abi bak.
<laughs> Ne yapıyorsun çocuğa? Benim kuzuma ne yapıyorsun abisi sen benim kuzuma? Kumandayla oynuyor kuzum benim.
Abi sana da yapacağım.
Benim kahverengim siyah gidiyor.
Kupa çekiyorsun. Hani şey yapıyorlar ya.
Kahverengim siyah gidiyor.
Dur.
Unut.
Kakao çıkar.
Benim kahverengi siyah. Yanmıyor.
Kapı açıldı. Kaçın.
Yok, başka telefonda ne var?
Kapı sesi duydum. Kaçın.
Yo hani.
Ben duydum.
Dang dang dang.
Dan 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 dan.
Çığlık.
Çığlık geliyor. Kaçın.
Dang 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 dang. Dang dang dang. Dang dang dang.
Dın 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 dın.
Dun dun dun.
WhatsApp'ı dın dın dın.
Basmayın buraya. Basmayın buraya.
WhatsApp'ın şeyi ne?
Ne?
Logosu.
Ne logosu?
<laughs> Nasıl anlatayım şimdi?
Telefondan bak kızım. Benim öbür telefondan bak.
Şöyle yeşil bir şey.
Aç anne, telefondan göstersene.
Böyle bir yuvarlak gibi.
Telefonumdan göstereyim. Al.
Sonra bilmiyorum.
Kesin annem. Telefonda WhatsApp var mı?